Let's go. Oy, skin'e bak.
Bakayım.
Oy. He?
Bu ne?
Kelebek mi abi o ne?
Kelebek. He? Nasıl?
Bir şey diyeceğim. Nidalee'ye benzemiş lan Kalista.
Oha.
Bir ben mi benzettim?
Şu şey de çok güzel bak. W'sun rengi. Aradaki bağ çok güzel olmuş.
Ne rengi o?
Uzay, böyle uzay şeyi gibi sanki.
Uzay.
Ne denir?
Evet.
Böyle oluyor ya.
Evet anladım da.
Heh, anda işte.
Onun şeyi ne değil mi? Tamam.
Filmlerde falan böyle oluyor bazen, şey oluyor.
Chat yazar şimdi ya ona.
Ama Memo favori adamım ya.
Benim aklıma
Memo süper ya.
şey geldi de
Ha tamam.
onun tam ismini bilmiyorum.
Biraz geç hook attı ya şey. Kötü oldu. Daha erkenden öne yürüyüp şey atması lazım da Doran Blade'i var Kai'Sa'nın. Benim canım fullenecek, onun canı böyle kalacak. Wave'i pushlayıp base mi burası peki? Hop, bir anda şöyle bir slow. Hadi oğlum Nautilus. Ah be. Karma da hepsini blokluyor yani.
Karma şey Smurf.
Karma iyi oynuyor bu arada. 2'dir.
Smurf Smurf o çocuk.
İki yanımız gitti, intihar etti. Mute'ladı kendini. Harika.
Abi Kalista'nın en iyi kostümü şeydir. Kanlay'dır.
Kalista'nın en iyi kostümü bu artık bu arada. Bu şeye benziyor ya. God of War'daki elflere benziyor. Hangi şeydi o? Svartalfheim mıydı? Svartalfheim.
Ben hiç bilmiyorum onu ya.
Alfheim ha, Elfheim doğru. Svartalfheim hangisiydi? Cüce diyarı mıydı? Svartalfheim, Niflheim gölge diyarı, Helheim cehennem, Ateş diyarı neydi? Milfheim. <laughs> Niye buna bu kadar güldüm ya?
Ya,
Milferheim.
o gece öyle oluyor ya.
Harika, harika.
Gece gece.
En sevdiğin Kalista kostümü bu. Bu arada bu demeyenler sahip olmadığı için kostüme demiyordur. Haberiniz olsun. Enti. Pis fakirler diyorum sana. Şaka şaka. Peki Nautilus'un 1 milyon için ölmesi desem.
Cankut abi. 4.
Tam goril ya.
Gitti o bir tane milyonu alacağım diye öldü ha.
Tamam sana bir soru o zaman.
Evet.
Farra özledin mi?
Hangi bakımdan?
Oyun beraber oynamak açısından. Ya dur hadi şey söyle.
Ya bunu ama ayıp olur. Ayıp olur. O tarz.
Ama ya bunda bir şey yok ki sen arkadaşın şeyi yani kaç yıldır illa şey düşünme kompetitif. Genel soruyorum ben.
Çok özlememiş sanki ya var.
Ne oldu kötü şeyler mi geldi aklına? Bir içerlendin.
<laughs>
Şey oldu daldım böyle bir uzaklara. Ya arkadaş
Vallahi duolar açılsa duo atmak isterdim diyelim sorunun cevabı olarak.
heh tamam o şey işte.
Evet.
Aynen.
Duygulandın ama sen.
Ya. Aha. Helal oğlum Nautilus. Lan basic vursana. Ölüyordu basic vursa.
Parlak olsa vururdu işte o base'i.
Hadi go. Nautilus. Uy. Okey. Word.
Algos boş soru sorma diyen var.
<laughs>
Ne soracağız abi yani ne Allah aşkına sanki ne sordum ya.
Abi şimdi Farfetch ile Mia denize düşse hangisini kurtarırsın?
Tam bayağı dolu bir soru mesela.
Bota dive mı attık bir anda? Aha. Uy. Helal lan Nautilus.
Yok ya ben oyunla ilgili bir şey sormayacağım. Onun neydi bugün?
Bugün salata falan yedim. Çok bir şey yemedim ya.
Diyet?
Diyet değil de öyle.
Salatayla mı duruyorsun şu an?
Salata, bir tane şinitzel. Bir tane küçük böyle tavuk göğsü.
Sen diyettesin.
Lan Nautilus nereye gitti? Nautilus nereye gitti lan? Eyvallah. Nasılsın? Bakabiliriz. Ne?
Leç şampiyon oldu herhalde ya. Leç ne zaman görsem kazanıyor. Şeyde görüyorum Twitter'da arada.
Peki feci oynamam ama takımın bu kadar iyi oynamaması. Aa, neler izliyorum ben. Ne yapıyorsunuz? Okey. Qiyana bir vuruyor. Bir vurdu, bir vurdu. Yine bir vurdu. Evet.
Harbi niye öyle biri vuruyor? Çok mu geriye düştü?
Şu Kai'Sa 4-2 oldu ya. Bu oyun lose gibi ya. Şöyle şeye bakabiliriz. Burayı ultiledik mi ya? Anasının şeyi yani. Malphite sen de gel oğlum. Okey. Yok. Abi takımdaki herkes bir vuruyor ya. Öldü mü?
913 23 Ocak. Evet. İstanbul anlar.
Okay. 7-0 Evelynn var. Malphite var. Bu ne ya? Sen nasıl bir salaksın ya Kiana? Karşı Akshan level 11.
Ödüllü soru geliyor. Anıl bugün 3 maçın sonucunda kaç kere ölmüştür?
Allah.
Bilen ödül var.
Bilmiyorum desem.
Hangisi doğru ya? Ben de bilmiyorum. Öğrenmek için sordum da.
3 mü?
Yok ya, ilk maç iki kere öldü.
La ilk oyunda zaten 3 kere öldüm. Diğerlerinde ölmedim mi acaba?
6 6 mı?
Değildir bence ama olabilir şimdi, yalan olmasın.
Hangisi doğru ya? 3 öldü toplam. Oğlum 3 kere mi öldü?
3 kere öldüysek iyidir. E o zaman o ilk oyun zaten kaç kere?
Ha.
2 tane gank yedik.
E sonra ölmedin o zaman.
2 tane gank yedik.
Dünkü seri izledin mi? Ya da özetine baktın mı Beşiktaş'ta?
Az çok baktım, evet.
Yani bekliyor muydun böyle yakın geçmesini?
Bekliyordum. Hatta söyledik ya aynen.
3-2 falan.
Yani yayında da söyledim.
Ha ben yok. Ben hatırlamıyorum da o yüzden sordum. Ya beni
Çok şaşırtıcı değildi yani.
şey şaşırttı direkt söyleyeyim. Kakos. Çünkü normal sezonu bence bayağı iyi oynadı.
Kakolt. Adam ama bu maçlarda çok fazla üstüne oynandı Kakos'un. Günah keçisi yani o adam. O adamın suçu yok. Ben diyeyim.
Ha, suçtan ziyade şaşırdım yani ben de onu söylüyorum.
Ya işte sürekli üstüne oynadı Beşiktaş. Öyle kazandı. Bir maçta Nük'ü dive'ladılar. Bu sefer Nük 0-10 oldu.
Hı.
Yani takımla alakalı bir durum yani. Kakold'un alakası yok bence. Gel lan kapışalım. Ne oldu, korktun? 13 level'sın lan. Keserdim. Exhaust var ya.
Pig Lord.
Nick'ime bak.
Sen terk ettin şeyi.
Let's go.
Sen club'ı terk ettin.
Reform, reform artık.
Yazmıyor mu artık öyle şeyler?
Artık düz HolyPhoenix olduk tekrardan.
Şeye mi geçsek?
Worm.
Worm.
Worm deme şuna ama artık ya.
Abi worm ya. Worm.
Worm ne oğlum? Worm.
Worm diyen var mı abi?
Worm, worm, worm.
Cat worm. Worm hangisi?
Worm, worm değil böyle. O ile worm. Böyle O ile Ö arasında bir şey.
Worm. O ben yapamam onu.
Ya worm, worm.
Ben imkan. Tamam ben.
Mesela worm de değil, worm de değil, worm. Anladın mı?
Tamam ben yapamam.
Böyle.
Tartışılacak artık daha.
Aa Melih ya. Aa Melih. <laughs> Evet, son sözü Melih söyler abi burada.
Bir- <chuckles> Worm.
Worm.
<laughs> Sugar.
Başladık yine ya.
Sugar.
Tam club solucan şeyine geçelim.
Abi yüksek oldu.
Sugar sugar. Ben bile ne dediğimi hatırlamıyorum ya.
Neş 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 geri zekalılar.
Tamam arkadaşlar.
Salaksın ama sanki yana ya. Tanklasana şunu.
<laughs> Ayerisi yok. <laughs>
Lan ki nereye geldik ya?
Geri aşağı atlasak.
Orası dolu ya.
<laughs>
<laughs> Teleport olduğunu unuttum. Teleporttan gelmişler. Worm, worm.
Değişmesi lazım. Worm olması lazım.
Worm ne oğlum? Çok tuhaf gelmiyor mu söylerken? Worm. İngilizce
A, o
Warm
gibi geliyor mu söylerken?
ama o bir dakika
sıcak.
Almanca mı oğlum?
sen worm dedin.
Ha.
Ben worm diyorum, sen worm diyorsun.
Abi worm peki İngilizce gibi hissettiriyor mu söylerken?
Warm zaten sıcak demek ya.
Hani
Bir de
Başka bir kelime.
worm.
ha?
Evet, warm bu arada şey warm. Sıcak demek. Senin dediğin warm. Sıcak oluyor. Ilık işte, evet, neyse.
Abi bir gün parayla bir tane İngiliz
Worm.
Bak helal lan Memoley.
hocasını çağıracağım ya.
Worm.
Memoley'in IQ'su
Yüksek ya.
hadi şey diyelim.
Yüksek yüksek.
54 falan abi yüksek yani.
54 kafi bence.
54 oğlum ortalamayı şeyi aşağı.
Ha ya League of Legends oynayamıyorum.
Almancası da worm ama U ile okunuyor. Wurm. Almancası böyle mi okunuyor? Wurm.
Worm.
Öyle Almanca'da öyle bir okunan bir şey var mıdır ya?
Ya hayır, benim Almancam iyi.
Yok, Almanca okey, worm.
Warm var abi.
Almanca öyle okunuyor zaten.
Almanca telaffuzlarım çok süper.
Ama worm deyince de mesela Almanca gibi o. Worm İngilizce. Yani zaten söylerken bir sıkıntı olduğunu hissediyorsun.
Worm. Tamam, nasıl söylüyorum?
Worm.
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 There's worm. There's a worm.
Bak
Worm. Worm. Ya ben de çok iyi demiyorumdur da worm kesinlikle değil.
böyle hızlı söyleyince de havlamış gibi oluyoruz ha. Bak bu çok şey
Anıl B1 İngilizceden ders mi veriyorsun? Banlasana şunu ya.
ya.
Aa banlandı harbiden.
Banla gitsin ya.
Wurm.
Yardım lazım.
<laughs>
Yardım et. Tamam, geri aç.
Ya 8.0 IELTS puanım var. Anıl doğru söylüyor. Okay, worm.
Şuna at, şuna skill at. Abi Malphite ne kadar korkunç bir karakter ya. Oynadık buraya.
Oynayamadık.
Yer sesli mi yapılıyor ya?
Ne oldu oğlum? Ayağım kalkmıyor ya. Ama cidden yani
Ayağım.
İğrenç taş.
geçen dün burada olacaktı. Sugar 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 bir şeyler anlatıyor böyle. Feci güzeldi ya.
Ha, o muhabbet oradan mı geliyor? Ben de diyorum sugar sugar ne?
O yayın yani yayının peak noktasıydı.
Foget'ten başladı da.
A, Qiyana'ya bak.
Ne oldu? Oyun bitiyor.
Ben her gün yeni bir şeyler öğrenmeye odaklıyım. Algos bilirsin beni. Yanlış dediler. Ben de öğrendim.
Yok yanlış öyle olmadı şimdi. Yalan atmayalım. Yanlış dedik.
Sugar.
Sonra Google Translate açıp şey falan diyor. Sugar falan diyor. Böyle bir şeyler <laughs> anlatıyor.
Tamam öyle söylüyor şeyde sugar diyor.
Hani 2 saat böyle tartışmaya girdi.
Sugar diyor abi şeyde.
Sonra en sonunda Avustralyacasını falan açtı. Avustralya'sına sugar diyor diyor. Sonra ben de baktım orada da sugar değil diyor.
Hiçbir yerde değil.
Hani hiçbir yerde değil ama sürekli böyle bir sugar dedirtmeye çalıştı, olmadı yani. Öyle konu.
Harbi onlar ne konuşuyor?
Avustralyaca var canım. Ya Avustralyaca tabii canım.
Var mı öyle bir şey?
Ya onların şey
Ya Amerikanca ya da Amerikanca
Ya
Amerikanların
diyebilirsin yani.
ya, hani
Avusturca.
Yani Avustralya İngilizcesi ya da Amerikanca İngilizcesi de diyebilirsin. Amerikan İngilizcesi ama ne diyor?
evet. Memo noktayı koydu ya. Memo bir daha söyler misin?
Avusturca.
Evet.
Çok mantıklı geldi.
<laughs> Ya ne alakası? <laughs> Avusturca.
Bir de
<laughs> Türkçeden yola çıkarak şey yaptık herhalde. Türkiye'ce değil de Türkçe.
Ya Memo aynen kasmıyor direkt.
Orada da Avusturya'ya dönüştü orası. Avusturya'ya attık.
Memo düz düz adam ya. Fazla yormuyor.
Lan ya harika ya. Memo NPC'nin gelişmiş hali böyle. Yapay zeka ama iyi. Hani kodları sağlam.
Tabii tabii iyi iyi şeylerden. Kaliteli.
Kodları sağlam.
Masrafı da yok.
Masraf işte, kod mod kullanıyor.
Değil mi?
Kendi kendine kod buluyor. Yapay zeka sayesinde.
Kol böreği yiyor 10 liraya.
Abi bugün 70 liraya katmer yedim.
Akşam oyunu bitiriyor ya.
A!
Ama soğuk geldi.
ne yedin 70 liraya? Afiyet olsun.
Katmer yedim abi.
Ha, katmer.
Ama soğuk güzel yine de ya. Pişman oldum.
Ha bu oyun daha fazla ne yapabilirdim?
Yapamadım ya. Top'ta mutant var bir tane.
Bu oyun gerçekten daha fazlasını yapamazdım ya. Kostüm güzel, evet. Kostüm iyi bence de.
Seri hakkında konuşabiliyor muyuz?
Konuş.
Ben neden Sejuani banladıklarını anlayamıyorum. Hatta Xayah açık bırakıp Sejuani banladıklarını daha da anlayamadım pek.